Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom gerçekten. Neyse, başlayalım. Ee, ilk önce kendimden bahsedeyim. Sesim biraz ince olmasına rağmen ben on yaşındayım. Ee, küçük bir kızım var. Göstereyim, odası burada. Hangi? Ee, evet, böyle. Adı işte ama o da dört yaşında. Neyse, bir de Elif diye bir tane kardeşim var. Onun yanına da gidelim. Şöyle. İşte burada. Ee, böyle havuz var. Bir de mutfak. Mutfağı da gösterelim. Böyle arkadaşlar. Ee, şimdi böyle kendi odam. Burası lavabomuz. Ama yukarıdaki lavabo. Burası da kızım Şitin'in odası. Şimdi aşağı gidelim. Ben de kapatayım. Evet arkadaşlar, burası da böyle bir yer. Şöyle göstereyim. Ee, çamaşırları yıkadığımız yer. Burası ise çıkış böyle. Ay, hakikaten de çıkış. Evet. Neyse, burası salon böyle. Kumanda var. Burası da hmm, şey, e, Elif'in odası işte. Burası da böyle bakım odası. Evimizi gösterdiğime göre kendimi tanıtabilirim. Benim adım Princess miydi neydi? Ee, galiba öyle. Ee, kanalımın ismine bakarsanız <laughs> okuyabilirsiniz. on yaşındayım. Küçük bir kızım var ve böyle üç kişilik bir aileyiz. Soy ismim ee, yok böyle. Ama oyundan yok, gerçekten var. Ee, ve doğdum diye sorarsanız Muğla. Şu anda da Ankara'dayım. Evet. Kendi ismimi e, hatırlamıyorum, ben söylemiyorum, söyleyemiyorum çünkü İngilizce. Ama gerçek ismimi bahsedeyim, soru cevaplarda hiç sormayın. Gerçek ismim Ecrin. Evet, Ecrin. Neyse. Bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ve bay bay.